Bağcılar'da muhtar adayının seçim ofisi önünde dört gün arayla iki silahlı saldırı yaşanmış ve o aday rakiplerini suçlamıştı. Gerçek günler sonra ortaya çıktı. Saldırganların hedefi muhtar adayı değil, seçim ofisinin yanındaki kahvedeki düşmanlarıydı.
Motorlu iki kişi ofise bakarak beş el ateş ettiler.
Seçim ofisinin önünde dört gün arayla iki kez silah ateşlenmiş, o rakiplerini işaret etmişti. Ama silah muhtar adayı için ateşlenmediği ortaya çıktı.
Kahveyle hüsamete inanmıyorum çünkü kahvede bir şey yok.
Yavuz Mahallesi'nde üç muhtar adayı var. Onlardan biri de Münevver Adan. Motosikletli saldırganlar Bağcılar'daki muhtarlık seçim ofisinin önünde dört gün arayla iki kez havaya ateş açmışlardı. Muhtar adayı Münevver Adan rakiplerinin yaptırdığını iddia etmişti. Ancak olay aslında öyle değildi.
Onlardan şüpheleniyorum yani, başka şimdiye kadar öyle bir sorun yaşamadım da.
Muhtarın iddiasına rakipleri tepkiliydi.
Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Delinin biri kuyuya bir taş atmış, kırk tane akıllı gelip bunu çıkartamamış.
Konuyla alakalı pek bir bilgimiz yok. Arkadaşlara geçmiş olsun.
Gerçeği ortaya çıkarmak için polis motosikletli saldırganların peşine düştü. Yaşanan olay sonrası Gasp Büro Amirliği ekipleri çalışma başlattı. Çevredeki güvenlik kameralarını inceledi ve o iki saldırganı Bağcılar'da bir araç içerisindeyken yakaladı. Sorguda gerçek ortaya çıktı. Hedef muhtar adayı değildi. Saldırganların kahvehanede bulunan biriyle arasında husumet vardı. Niyetleri de aslında ona gözdağı vermekti.
Mermi sesleri çıktı.
İki saldırganla birlikte onları azmettiren iki şüpheli sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.